Aziz kardeşim, mübarek Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Hoş geldin ey Kur'an ayı. Bu mübarek ayda Risaleinur hakikatlerinin daha fazla kalbe ulaşması niyetiyle videomuzu beğenmeyi ve amin diyerek yorum bırakmayı unutmayalım inşallah. Peki hiç düşündün mü? Asrın mütefekkiri Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu mübarek ayı nasıl karşılardı? Onun dünyasında Ramazan ne demekti? Sıradan bir oruç ayı mı yoksa bambaşka bir alem mi? Üstad derdi ki, Ramazan-ı Şerif ahiret ticareti için gayet karlı bir pazar, bir meşherdir. Düşün bir kere kardeşim. Normal vakitte okuduğum Kur'an'ın bir harfine on sevap veriliyorsa, Ramazan'da bin. Cuma gecelerinde binler ve Kadir gecesinde otuz bin sevap veriliyor. Bir tek ayda seksen senelik bir ömür bereketi, hangi akıllı tüccar bu kârı kaçırır? İşte Üstad bu ticaretin en büyük müşterisiydi. Sofrası ve uykusuz geceler. Talebeleri anlatıyor. Ramazan geldiğinde üstadın hali bambaşka olurdu. Önce sofrasına bakalım. Bugün bizim kurduğumuz o kuş sütü eksik sofralar, çeşit çeşit yemekler var ya, üstadın iftarında bunların hiçbiri yoktu. İftarı bir yudum su ve varsa bir hurmayla açardı. Yemeği mi? Abdullah Yeğin abi anlatıyor. Sarısı fazla pişmemiş bir yumurta, içine kattığı suda erimiş küçük bir parça peynir, işte en iyi yemeği buydu. Neden peki? Neden bu kadar az yiyordu? Çünkü o bedeniyle değil, ruhuyla beslenmek istiyordu. Midesini doldurup ruhunu aç bırakmaktan korkuyordu. Ve geceler. Fıtri uyku beş saattir diyen Bediüzzaman, Ramazan gecelerinde o beş saati de terk ederdi. Hulusi Yahyagil abi, Barda'da şahit olduğu o geceyi şöyle anlatıyor. Sabaha kadar uyumadan ibadet ediyor, zikrediyor, yalvarıyordu. Pek az uyur, o da uyur gibi görünürdü. Abdullah Yeğin abi ise hayret verici bir detay paylaşıyor. Üstadın yatağının başucunda tam beş metre uzunluğunda, bir metre eninde bir dua kağıdı vardı. Beş metre. O zorlu hapishane şartlarında bile sabahlara kadar o isimleri tek tek okur, bütün ümmete, talebelerine dua ederdi.
Koğuşundan gelen sesler sanki bir arı kovanının uğultusu gibiydi. Kimdir bu Ramazan? Tabii o çileli hapishane günlerinde yüzleri güldüren, zalimlerin cehaletini gösteren olaylar da olmuyor değildi. bin dokuz yüz otuz beş yılı Eskişehir Hapishanesi, zulüm zirvede. Cahil memurlar bir baskın yapar. Üstadın kitapları arasında bir risale bulurlar. Üzerinde Ramazan'a aittir yazıyordur. Memurlar bunu bir şahıs sanır. Kimdir bu Ramazan diye ararlar, tararlar. Ve Isparta'nın Atabey ilçesinden Ramazan isminde gariban bir vatandaşı bulup ellerini bağlayıp hapse atarlar. Halbuki o kitap, Üstadın meşhur Ramazan Risalesidir. Olay iki ay sonra anlaşılınca adamcağız bırakılır ama Üstad hapiste o garibanı her gördüğünde tebessümle "Kardeşim Ramazan, hakkını helal et" diye latife yapar. Üstad sadece kendi nefsini düşünmezdi. Başkalarının da bu kârdan istifade etmesi için çırpınırdı. Bir gün Kastamonu'dan Ankara'ya götürülürken otobüste şoföre seslenir. Durdur otobüsü. Herkes şaşkın, jandarmalar tedirgin. Üstad yolculara döner ve der ki, bu gece büyük ihtimalle Leyle-i Kadir'dir. Bu geceyi kazanmak ister misiniz? Yolcular evet isteriz deyince onlara müjdeyi verir. Öyleyse şimdi her Müslüman üç İhlas, bir Fatiha, bir Ayetül Kürsi okursa ebedi hayat için dağarcığına azık hazırlamış olur. İşte o yolda, hapiste, sürgünde, her yerde insanları ebedi saadete çağırıyordu. Veda ve son Ramazan. Ve sene bin dokuz yüz altmış. Üstadın dünyadaki son Ramazanı. Talebeleri o yılı en acı Ramazan olarak hatırlar. Çünkü o sene Bediüzzaman berzah alemine göçecektir. Bayram Yüksel abi o son teravihi gözyaşları içinde şöyle anlatıyor. Ramazan'ın on beşiydi. Teravih namazını kılıyorduk. Üstadımız fenalaştı. Namazı yarıda kesmek istedik. O ise yok tamam kılacağız dedi. Namaz bitince ağırlaştı. Yatağına yatırdılar. Sungur abi başında cevşen okuyordu. Üstad son gücüyle onlara baktı ve vasiyetini fısıldadı. Evlatlarım, katiyen müteessir olmayın. Risaleinur dinsizlerin belini kırmıştır. Ben kemali ferahla gideceğim. Ve Şanlıurfa'da Kadir Gecesi'ne hazırlanır gibi Ramazan'ın yirmi beşinci gecesi bir sahur vakti Rahmet-i Rahman'a kavuştu.
Aziz kardeşim, Üstad gitti ama mirası bize kaldı. Bak, Ramazan yine geldi. Cennet kapıları açıldı. Gel bu Ramazan, uykuyu biraz azaltalım. Mideyi değil, ruhu doyuralım. Şeytanın daha vakit var demesine aldanmayalım. Ya Rabbi, bizleri Ramazan'ın hakkını verenlerden eyle. Üstadımızın şefaatine, Kur'an'ın nuruna bizleri nail eyle. Kadir gecesini hakkıyla idrak edip, bayrama bağışlanmış olarak girmeyi nasip eyle. Amin. HayırlıRamazanlar kardeşim.